Günaydın. Saat bayağı erken, sekiz civarı. Biz kalktık. Karavanı hazırlıyoruz. Sepete doldurdum. Yemekleri, buzluk malzemelerin hepsini Levent'e verdim. O yerleştiriyor. Ben de fırına börek atacağım. Çünkü muhtemelen yolda acıkacaklar. Aslında arkadaşım dün makarna salatası falan <laughs> yapmıştı ama o bitti maalesef, kalmadı. O yüzden benim fırına açma ve börek atmam lazım. Şurada daha önceden koyduğum böreklerim var. Buzluktaydı, onları koyacağım. Birkaç tane de açma. Biz bunları yolda çayla yeriz.
Hava çok soğuk.
Evet, bugün de çok aşırı
Ama Fransa sıcak.
ee, yağmur yağıyor ama yarından sonra düzelecekmiş herhalde.
Tamam.
Fırını ısıtalım.
Biraz sonra gideceğiz. Tamam.
Bu börekler pişsin, alır çıkarız.
Uzun sürmez değil mi? Değil mi?
Açmalardan da koyalım. Yani tabii yine orada yiyeceğiz de genelde dışarıda yemeyi düşünüyoruz ama yine de böyle karavana acil durum için makarnaydı, ekmekti, şuydu buydu koymak lazım. Şimdi bunları fırına vereceğim. Önce bir yumurta süreyim üstüne. Daha iyi oluyor öyle. Şunu da götürelim, koyalım, ziyan olmasın, karavanda yenir. Ee, ne yapacaktım? Yumurta alacaktım. Bir tane yumurta sürelim hemen. Sonra da devam ediyoruz.
Börek mi?
Börek de açma. Şimdi şey yapayım, yolda yeriz. Tamam.
Yardım edebilir miyim?
Edecek bir şey yok ki.
Ama bir şey yok.
Al bunu çöpe at. At bakalım çöpe. Çöpü de atacağız en son.
Onu ben yapabilir miyim?
Al bakalım, sür bunların üstüne. Sadece üstlerine süreceksin, tamam mı anneciğim? Üstlerine güzelce sür onların. Fırına verelim hemen olsun onlar. Böreklerimi de açmalarımı da pişirdim. Vallahi Poyraz yaptık yine bu sporu. Çok güzel gözüküyorlar. Bunları biz yolda yeriz. Poyraz bir tane açma yedi hatta. Ee, şu terlikleri koyacağım karavana ve işimiz bitti. Gidiyoruz. Evet, karavana bindik arkadaşlar. Klimayı göstereceğim size. Klima hazır takılmış, denedik de.
Güzel görünüyor.
Güzel değil mi?
Buraları hallettik. Ee, battaniyeleri falan, pijamaları getirdim. Böreğimiz de burada. Yolda. Yemek için hazır. Valla daha yola çıkmadan pek bir şey kalmadı börekten. Havayı göstereceğim böyle. Ama umutluyuz. <laughs> Yarından sonra Paris çok güzel olacakmış. Levent hazır. Kapıları kilitledi.
Hı hı.
Yola çıkıyoruz.
Ve in Paris.
<laughs> Hadi bakalım. İnşallah havada düzelir de sıkıntı olmaz. Gerçi yağmurluk falan aldık yani. Düzelmezse de gezeriz. Biz geçen sefer gittiğimizde de çok yağmur yağmıştı. Disneyland'da. Hatırlıyor musun? Çok ıslanmıştık. Nisan ayıydı.
Biz yeni su kaynatma makinesi aldık. Onu ona ağır geldi. Bu çok değerli. Bu tam ona göre.
Kahve molası verdik. Bir kahve içip yola devam edeceğiz.
O yüzden kenara çekildim.
Görmedim ben.
Shaker. Gördüm ben. Şimdi yine yazacak. Tırlar buradan ayrılıyor herhalde.
Evet, Paris'e yaklaştık. Paris'in girişine tabii Fransa'nın girişi daha doğrusu trafik var. Arabalar yavaşladı. Poyraz da orada keyifli keyifli yolculuğunu geçiriyor. <laughs> Levent de burada. Levent sıkıldı birazcık.
Ben de sıkıldım. Çok trafik var.
Çok trafik oldu evet ya.
iki yüz kilometrelik yolu sekiz saatte bitiriyoruz.
Aslında yakın yani. Biz ne kadardı ilk çıktığımızda kaç kilometreydi Paris?
Abi biz topu topu beş yüz ya.
beş yüz kilometre ama gidemiyoruz ki yani.
beş yüz kilometre yol on saatte geliyoruz.
iki yüz kilometre kaldı kamp yerine ama adım adım.
dört saat veriyor iki yüz kilometre.
Hele bir ara çok şey oldu. Hmm, çok uzun sürdü yani. Belçika tarafında.
Şimdi daha kötü. Söyleyeyim yani. Kötü haber vermiş gibi olmayayım ama herhalde akşam trafiği dağılmadan zor.
Kamp yerine yediden sonra giriş yok ama yani olabilirmiş.
Olabilirmiş.
Bakacağız. <laughs> Gidelim bir bakalım ne olacak.
Şu köprünün altından geçeceğiz. Sonra sağda kamp yeri. Orası da kanal.
Over tweehonderd meter sla rechtsaf naar Boulevard des Alliés.
Sinyal verdi. Bu köprüyü merak ediyordum. Burayı Google Maps'ten baktım.
Over tweehonderd meter, ga rechtdoor.
Kaç metre olduğu yazıyor mu? Kaldı.
Kampa geldik. Ee, yerimiz burası. Park ettik şimdi. Burada bungalovlar da var. Onlar da kiraya verilebiliyorlar. İyi ya, yerimiz zaten üç gece kalacağız. Çoğunlukla burada olmayacağız yani. Şu tarafa doğru da açarız. Yana, bir yana olsaydı daha güzel olurdu. Orası biraz daha geniş ama burası da olur. Fena değil yani. Ee, park ettik. Şimdi akşam oldu artık. Hazırlanırız, açarız. Yemeğimizi falan yeriz. Yarın erkenden kapıdan otobüs kalkıyormuş. Otobüse bineriz. Çocuklarla bir e, lavabo molası, onları getirdim şimdi. Hem de çevreyi öğrenelim diye biraz dolaştık buralarda. Hava kararmaya başladı. Saat dokuza geliyor. Ancak işte resepsiyonda yerimizi belirledik falan filan, ödeme şu bu. Ancak bugün artık bir şeyler yiyelim. Yarın devam edelim. Aferin sana Poyraz. Kurdunuz mu babayla? Yardım ettin mi babaya? Şimdi benim size bir şeyler hazırlamam lazım.
Man.
Valla tavuğu yapabiliriz.
Tavuk buzlu. Patates nugget falan yapalım mı? Kahvaltılık falan. Bu saatten sonra ancak öyle.
Hayır. Hayır.
Hadi siz bunları kurun, ben airfryer'ı getireyim. Burada yapalım.
Bitti.
Okey. Günaydın. Ben hariç herkes uyuyor arkadaşlar. Ben uyandım. Ben de bir kahve içeceğim. Onları uyandıracağım. Sonra yollara düşeceğiz ve Paris'i gezeceğiz biliyorsunuz. Herkes hazırlandı. Poyraz da hazır. Şimdi ayakkabılarını giyecek. Yanımıza yine şöyle bir şey alalım dedik. Yani hava sıcak. Ama yine de daha mı sıcak olacak?
Daha da sıcak. Evet evet.
Olsun, ben Poyraz'ı alayım. Belki geç geliriz, akşam serinler.
Ha, test alalım.
Hmm, pest aldım. Hadi bakalım. Gidelim artık.
Şimdi biz ne yapacağız?
Şimdi biz otobüse bineceğiz.
Otobüse bineceğiz.
Oradan tre- trene bineceğiz.
Paris'e. Şey, Eyfel'e mi gideceğiz?
Evet, Eyfel'e gideceğiz.
Ama Eyfel'e gidelim. Bak Eyfel'in yanına gideceğiz.
Hı hı.
Ama içeri de gidelim. Eyfel'i görelim.
Yukarı çıkamam ben. Ben korkuyorum.
Yok da şey önüne geçelim yani. Görelim Eyfel'i.
Öyle yapacağız, öyle yapacağız.
Hatta onlara da gösterelim.
Otobüse bindik, bu otobüse geldik. İki buçuk euro. Kişi başı. Tamam, ben öğrendim. Şimdi tren istasyonuna bıraktı o bizi. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Tren çok önemli.
İçeriden almayın dedi. Ee, ofisten alın çünkü buradan ticket şuradan.
Biz nereye gideceğimizi bile
Parijs te reizen, gebruik je een Navigo Easykaart of je smartphone.
Tren istasyonuna geldik. Buradan Paris'e doğru gideceğiz. Elimizde bir harita var. Yani bu haritaya bakarak gitmeye çalışıyoruz. Ee, kule burada. Biz şurada ineceğiz. Buradan yeşil <laughs> alıp bayağı karışık yani. İstanbul'dan hallice arkadaşlar. Bayağı karışık burada metro, tren.
Evet. Ama çok karışık ya.
Tren. Metro ayrı, tren ayrı. Trene bindik arkadaşlar. Her istasyona geldiğimizde böyle sönüyor. Biz şurada ineceğiz. Charles yazanda. Şuradan bindik. Yani böyle kolaymış aslında bütün istasyonlar ışıklı. Şimdi oraya geldik. Sönecek ışık. Basit yani.
Bütün Paris'i geziyor bu tren herhalde.
İki katlı tren. Anne. Başka yola geçiyor. Gitti.
Şimdi trenden indik. Metroya doğru yürüyoruz. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Neyse ki açık yani. Vallahi bayağı bir yürüdük ve
Gideceğin metronun son istasyonunu biliyor musun?
metro istasyonu. Biliyorum. Biliyorum.
Evet, şey gibi değil mi? Attraction Park.
Damat gelin fotoğrafı. İndiğimiz yerde kule burada hemen. Hemen <laughs> metro istasyonu burada. Kule de orada. Çok kolay geldik ya. Bayağı kolaydı yani. <laughs> Bunlar ne yapıyor? Nasıl bir fotoğraf bu? Çinli galiba onlar. <laughs> Çok tatlılar ama. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Bayağı da kalabalık önü.
Kocaman olmuş.
Poyraz. Kolay geldik değil mi? Çok kolay oldu. Efendim?
bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz askerler.
on dört bin dokuz yüz on sekiz. Askermiş bunlar, evet. Buradan da artık bir kahvaltı falan ederiz. Daha bir şey yemedik. Ancak.
Hayır, açık açız.
Acıktın değil mi? Ben de acıktım.
Eyfel de orada.
Bayağı kalabalık ortalık yalnız.
Kalabalık.
Hı hı.
Biz bunun altından geçtik bir kere.
Hı hı.
Bakalım hatırlayacak mıyım?
Evet.
Şimdi gitmiştim ya.
Hatırlarsın.
Hatırlayacak mıyım yerlerini?
Orada da bir pazar var. Küçük bir pazar. Valla bayağı kalabalık, hava güzeldi herhalde.
Sen biraz daha yakındık sanki buna.
Evet.
Bunu, buna asansör çıkıyor, burada iniliyor.
Bunlar da gezi tekneleri herhalde.
Görmek istediği yerler vardı.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Böyle croissant pastane gibi bir şey bakacağız. Gölgeden yürüyelim dedik. Bayağı sıcak bugün, otuz dereceye yakın.
Eyvallah ladies.
Bu sokakta da böyle hediyelik eşyacılar ve işte pizza, makarna, croissant vesaire olan yerler var. Burası asıl Paris'in yerleşim yeriymiş.
Bak şey motorları var.
Hı hı. Aa, bu da böyle bak Bar, Barnes yazan bina. O da ayırıyor bak. Bunlar böyle Amerika'da çok var. Böyle binalar değil mi Efe?
Burada croissantlar var, çikolatalı var. Bunlar yumurtalı ekmek herhalde.
Normal şey sade sade alayım bence.
Çikolatalı var. Hangisini istiyorsun?
Sade alsam.
Çikolatalı ekler güzeldir.
İyi mi?
Ha?
Belki onun gelirse.
Ekler alalım.
Şu pasta güzel görünüyor.
Hangisi?
Çilekli.
Çilekli tart.
Onu mu alsın?
Ha, makaron da orada var.
Aynen.
Ha? Onları mı diyorsun? Beğendin mi?
Hı? Güzel böyle. Tadı az böyle biraz.
Hmm.
Dene mi?
Bakayım, ısırayım bir tane. Güzel.
Gideriz onu oğlum karavanla.
Hoşuma gitti.
Nereye
Burada ekler de aldık.
Evet. Benim var burada.
Çok iyi.
Değil mi?
Ne?
Fransa makarna. Çikolatalı deneyeyim ben.
Böyle kaç tane var içinde bakayım? bir, iki, üç, dört, altı tane makaron on bir euro.
Şey pahalı ama çikolatasını deneyeyim mi?
Dene bakalım hadi.
Ha. Hmm.
Beğendin mi?
Ya yumuşak bu. Ne al?
Afiyet olsun. Beğenmene sevindim.
Ben sevdim mi?
Ben çok makaron sevmiyorum Poyraz. Ekler daha güzeldi.
Ben de sevmiyorum aslında.
Böyle bir parka geldik. Biraz dinleneceklermiş.
Bu ne abi, herkes bir tane tutmuş.
Ha. Buluruz biz ya bank. Biraz otururuz.
Ben benim daha
Sonra devam ederiz. Valla yedi kilometre falan yürüdük galiba. Enteresan bir şekilde her yer polis dolu.
Önüne bak.
Görüyorum. Hmm.
Asla.
Şöyle bir dondurma beğendi Poyraz. Dondurma alacağız. Bir çikolatacı aslında. Böyle bir dondurma güzel miymiş Poyraz?
Dondurmayı
Düşürme sakın.
Beğendin mi? Afiyet olsun.
Amerika.
Buradan gideceğiz ya. Burası weet je wat het is? Die ene Nike winkel, die drie verdiepingen. Die, die wil ik
Bayağı gezdim.
Şöyle yeşil bir şey aldık. Herkes içiyor. Merak ettik, aldık ne olduğunu.
Vallahi. Hı.
Valla pek bize göre değilmiş herhalde. <laughs> Nasıl? Naneli. Okaliptüs gibi bir şey ha.
Şey dene, deneyemedim ki.
Nane değil.
Fresh.
Okaliptüs gibi bir şey bence.
Güzel. Güzel mi?
İçsin çocuk.
Okaliptüs kokuyor.
Güzel yok ki.
Tadına bak bakayım.
Wait it.
Şöyle bir şey.
Onu dene daha iyi.
Bardak getiriyorlar.
Tadı yok.
İçinde yeşil bir şey var. <laughs> Onun üstüne döküyorsun. Okaliptüs bu, nane değil.
Versene, ben anlayamadım ben.
Peppermint.
Evet, peppermint gibi.
Yeah, peppermint.
Şimdi geldi tadı. Bununla karıştırdım.
Karşıda da mağazalar var. Burayı böyle yürüyeceğiz de önce bir kahve falan içelim.
Acı değil ama.
Mola verelim dedik.
Hmm.
Şimdi müzeye gidiyoruz. Meşhur Fransa'nın. <laughs> Kalabalık orası baya. Arkadaşlar. Müzeye de geldik. Burası. Ama bu saatten sonra girişi yokmuş galiba. Baya kalabalık zaten. Göstereyim şöyle. Baya turist dolu buralar.
Kadını indirdi.
Öyle mi?
Bence öyle.
Kıyafetleri gösteriyor galiba.
Şu amca tamam da canlıyken yapıyorlar bunu ya. Bakın
Ama altı yüz elli uygun. bin dokuz yüz falandı.
Ama bu şeyli.
Ama yelek o, yelek.
Yaz için.
Yelek.
Biz şunu getirttirdik, geri gönderdik değil mi?
Bir alışveriş merkezine girdik böyle.
Değil mi?
Bir şeyler bakıyoruz.
Ne bineceğiz?
Şey, trene bineceğiz.
Evet, şu şey için geri dönüş. Pişman olmadı.
Arkadaşlar az önce geldik. Hepimiz döküldük yani, hemen televizyonu açtık. <laughs> Yayıldık. Aslında orada bir şeyler yedik ama bizimkiler acıkır yani. Ben de acıktım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, çok gezince. Salata yapıyorum şimdi. Levent de dışarıda tavuk kızartıyor. Bir de pilav koydum. Bizim fix yemeğimiz zaten hepimizin ortak en sevdiği yemek. Tavuk, pilav ve salatadır. Güzel bir salata yapacağım limonlu. Canım çekti çok.
Onlar benim uğurlu kalemlerim.
Kanat ve pilavla da yiyeceğiz. Bayağı yorulduk. Bu Paris metrosu, işte treni bilmem çok karışık yani, İstanbul gibi aynı.
Hem maddi hem manevi
Oradan oraya yürüyoruz, oradan oraya falan filan, ayaklarımıza kara sular indi.
Silerken zarar vermek istemez.
Yarın aynı rotayı izlemeyeceğiz. <laughs> Yarın yakınlardaki bir alışveriş merkezine gitmeyi planlıyoruz valla. Bize uygun bir şey değil bu yani. Herhalde bir on kilometreden fazla yürümüşüzdür. on beşi vardır yani.
Kalemlerimi herkese emanet edemiyorum.
Taksi olayını sordum.
Sakince yapabileceğim.
Taksiyi siz kullanamazsınız, app lazım falan dediler. Bir şey anlamadım. Girişteki adama sordum.
Gerçekten apayrı bir level abi.
Dedim taksi yok mu? Sonra bize işte otobüsü falan gösterdi. Otobüsü kullandık ve otobüsleri nasıl kullanıyorlar öyle ya? Poyraz da yukarı çıktı, biraz dinlendi.
Başka bir yol izlememiz gerekiyor.
Otobüsler nasıldı? Levent?
Bana Gamze'yi bulmanı istiyorum.
<laughs> Nasıl kullanıyorlar otobüsleri bildiğin?
Saatim var.
Zeytinburnu otobüsü ya.
Benim
Arkadaşlar.
Otobüsler bildiğiniz terazilere otobüsleri. <laughs> Yani basıyor.
Aynen.
Küçücük daracık sokaklardan.
Benim elbiseler gitmiş burada.
Koy anneciğim. Poyraz salataya yardım etmek istedi.
Evet.
Turpları Poyraz kesiyor. Öğrendi ablaları, abileri, bakın. Çok güzel kesiyor. Salatamız da çok güzel oluyor. Bir de limon sıkarız şimdi ona, yağ, sür, yağ koyarız. Mis.
Salata yiyeceğiz.
Afiyet olsun bize. Yağımız hazır. Salatamız hazır. Tavuklarımız da oluyor. Karnımızı doyururuz. Güzelce dinleniriz. Vallahi arkadaşlar yorgunluk çöktü. Yemeğimizi yedik. Şimdi de çocuklarla Uno oynayacakmışız. Poyraz'dan öyle bir istek geldi. <laughs> Bilmiyorum nasıl oynayacağız. Bayağı yorgunuz. Bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar görüşelim yeni videoda. Hoşça kalın.